Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip zil sesine basmayı ve yorumlarda benimle sohbet etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar selam. Şimdiden dışarıdan gelen ya da gelmek üzere olan ya da gelmeyen ama sadece benim rahatsız olduğum çocuk sesleri için hepinizden özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben birazcık elimi ısıttım. <laughs> Sadece ısıttım ama yakmadım. Bu arada çok iyi değil mi ya? Abi param olsa alırım gerçekten ya. Ama param <laughs> yok. Neyse. Bu arada yeni içerik fikirleriniz varsa topluluk kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı dikkatlice okuyorum ve hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim efendim. Bazen fazla otistik hissediyorum kendimi ya. Aranızda benim gibi durduk yere kendiyle konuşan ve kendini otistik hisseden var mı acaba? Çok merak ettim.
Aleykümselam kanka.
Aleykümselam kral.
Aleykümselam. Ya aşkım.
Ne yapalım? Ne var?
İstediğini al ya. İstersen otur site'da 31 çek. Sana kalmış kankam.
Diyorsun.
Abo ne diyorsunuz kanka?
Lan keşke diğer açık olaydı var ya, buranın hep de o çok güzel ya.
Ne diyor bunlar?
Kapalı.
Canım suyu.
<laughs> Evet.
Abi Allah.
Bunlar çok küfür eder ha arkadaşlar, ben söyleyeyim. Şimdiden özür dilerim yani. Kırpabildiğimi kırparım. Günün sonunda öncüsüz kaldık ama karşı da öncüsüzmüş. Yani aslında eşitiz bence.
Beyler şerif var mı la?
Bende var, hadi bak iyi günündesin.
Eyvallah. Sende ne vardı Melih? B oynayalım ya. A kurulmuştur.
Peki. Sanmıyorum atılacağını o için be vurulmuştur.
Ya beyler valla ben bu map'te sayda hiç giresim gelmiyor daha. Buraya kurulmuş beyler, bırakın bey. TP atalım.
Tamam.
Bunlar
Ya arkadaşlar çok küfür ediyorsunuz.
<laughs> Bu ne amına?
sağda adam sağda galiba.
Bu ne ya? Öldüm ama.
Git can al, git can al, git seyirciden can al.
Bekleyin oğlum. Seyirciyle tarafı.
Tam o ikisi B'deydi. Sen tanısın.
Ağlamlar
Am can versin Vayla ya da Omen'e. Omen'e verdi ama. <laughs> Vayla'ya dolaştı, Omen'e verdi.
Ananı sikeyim. Seni.
Lambada.
Timing yap. Timing.
Yapmayın lan.
Helal kız size. Ben çekeceğim.
Verin de.
Çünkü bir tane abi
Verin namına koyayım işte.
Bir saat.
Instagram'da şey diyordu. Ya ilk el almışsınız, ikinci el neden çekmiyorsunuz falan diyordu.
Bizim secileymiş öyle diyorlar. <laughs> Trenden başındaki.
Bunların sesi çok yüksek ya, kısacağım.
Amına çaktı.
Oğlum helal lan size.
Ya bak kim beni blokladı? Solumda kim vardı benim ya?
Gelsene oğlum be, nereye gidiyorsun?
<laughs> Oğlum bloklandığımı hissettim ya. Artık mental olarak.
Bekleyin. O ya.
Böyle artık yok aa kimse.
Bağırım işte. Aa!
Ukara.
Yapmayın.
Uka uka.
Aa!
Ama vandalım var.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ya bir susun da alayım ya.
Aa! Oğlum sen tuvaletten mi konuşuyorsun? Nereden konuşuyorsun o şeyler ne?
Vantilatör var ya, vantilatör.
Sen işte mi oradaydı acaba? Dönmüş müdür ya? Helal kız sana.
Bence oraya bakıyor zaten.
Hayır.
Gördün mü?
Bakıyormuş. <laughs> Bakıyormuş.
Zor vuruyordu.
Bakıyormuş.
<laughs> Diyorum.
Amına koydum çocuğu buraya duvar atma lan ya.
Uy vurdum vurdum vurdum.
Orospu çocuğu sen hala buraya duvar atmıyor mu?
<laughs> Parası yetmemiş.
Kanka niye küfür ediyorsunuz ya?
Huka var, dikkat et. Vardı yani.
Ya bu burada ne yapıyor?
Niye sinirleniyorsun?
Ses yapmayın. Orbal uzunda. Orbaldı. Orbaldı uzunda adam. Döndün oğlum. Döndün lan. At lan ultini. Aldı lan hele helal lan.
İyi yere tipi attım bence ya. Gösterme gösterme.
Oy haklı. Ya lan bana.
Tamam.
Oy ne diyorsun ya? Ya ne diyorsun ya? Ya Yivans ne yapıyor ya Yivans?
Omen.
Bu niye silah almamış?
Yıldız Ankara olmuş.
Aa, kapattı burayı.
Oha vuramıyorum.
Ananı sikeyim, ne oldu? Omen fake tipi atmayı biliyor mu lan?
O neymiş ya?
Bak bedava vandalıma da çekti bak. Bak. Bak bak hareketlere bak. Bak. Smo adam sana. Lan ora ora. Sol sol.
Burada var.
Arkam var bir tane. Tam vurdu arkanı.
Ölmeyeyim.
Lambaya bak, lambaya bak.
Ya biliyorum da nereye tutayım
Bu ne?
Çok belli.
ki? Hiçbir yerimi almıyor ki Burak.
Çok belli.
Şu oradan açtı.
Hani? Ya vuramadım.
Ya siktir git amına koyayım.
Arkanıza gelmiş olabilir. Orası çocuğu seni.
Adam var, adam var. At lan kökü birine.
Nereye gideceğiz ya?
Götürelim sandım da. Abi orada.
Sadece Ghost.
Abi bak elime kart aldım. Ha, kaldırabiliyor muyum? Kaldırırsın, kaldırırsın. Yaptı. Hayır. Ne sikim jet.
Net hile var. Oyuna drop giriyor. Net hile bakın. Ne zaman bir hileye denk gelsem aynı şey oyunuma oluyor biliyor musunuz? O kadar bariz ki. Yani Riot ne yapıyor?
Bu bir.
Oyna ya.
Uyuyor mu?
Hızlı oyna.
Sage gel ben.
Bilmiyor mu?
Sage gel. Sage. Mantarın başı neredesin? Amına koyayım. Cam ver. Neredesin? Zaten bekliyorum.
Lan, bu Jett hile.
Ya siktir, Jett ne vuruyor oğlum?
Ya Burak orada nasıl ölüyorsun ya?
Hani atacağın duvarı sikeyim.
Ya ben bunu attım. Attı duvarın amına koyayım.
Lan!
Burak kafamı. Vur. Omen nereye gittin amına koyayım? Yarra yedik.
Yok ya.
Oğlum ay gitseydiniz ya ona göre gidecektim ben B'ye zaten.
B'ye gidelim gel.
Benim niye paket kaybım bu kadar yüksek? 1593.
Nasıl? Bu nasıl OP alabiliyor? Bunun nasıl 9000 lira parası var kanka? Bunlar ne yapıyor?
Vuruşu gördün mü?
9000 lira paraları var, şaka gibi.
Yok ya.
Elini al. Önüme geç.
Bana niye can verdin ki?
Önüme geçin.
Aa, ananı sikeyim.
OP'nin amına sok. Ananın amına sok OP'yi.
Maç çok kötü geçiyor ya. Hem bizimkiler çok küfür ediyor. Bak sessizce geldim. Hiç es vermeden. Yani daha ne kadar raporlayabilirim ki yani?
Herif istesene beyler. 701.
Bu noktaya döneceğim.
Laptop burada. Reyna beni burada sanıyor hala.
Geleyim.
Gel artık.
Geleyim bak.
Gel artık.
Yok ya. Hangi ara dürbün açtın, hangi ara sıktın
20.
Hani böyle arkada
ya?
Ayak atacağım.
İnşallah doğru atıyorumdur şu an ya.
Tamam. Mizasını.
Hepsi B galiba ya. Ben de gideyim.
Oğlum buraya gelmiş bile ya. Hızlı oynasanız. Burak burada.
bak eğim koyuyor.
Oranın arkasında kanka.
Oyna oyna hızlı oyna. Oğlum üstüne oyna.
Smoke at Spike'a.
Smoke.
Helal.
Of çok korktum ya.
O tamam var. B var. B2. B kuruyor.
B nasıl kuruyor? Bunlar site'de değil mi?
Kurdu amına koyayım.
Bizim Jett de çok, çok kötü ki.
Can kalmadı. Bura var 2.
Arkada bekliyorlar. Allah. Allah'ım.
Şey can versene. AFK mı yine bu?
AFK.
B dikkat, B gidin, B gidin, B gidin.
Spike nasıl yerleştin diyor ya.
Oha ibne adam yüzünden.
Öl geber ya.
Burada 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 burada.
Lan 100 100 100.
Vurun artık.
Ben hiç vurmadım ona.
Kıyamam ya hadi.
Gel.
Hadi.
Bak bunu.
Sana vandalı ver, sana OP vereyim.
Bak.
Hızlı.
Ya senin internet sikeceğim ama ya.
Arkam.
Ya beyle ben yedim.
Burak. Neyi ben sana?
Beyleğin şeyini yedim.
Arkada. Çöz. Burak çözecek Burak. Şeyi kalmadı lan.
Ama korumuyor ki beni.
Beyleğin kürsünü yedim. Aptal beyle.
Oo kavga.
Oyuna.
Atma oğlum, niye atıyorsun? Operatörüm smoke düşüyor, kafayı yiyeceğim bugün. Nerede çekiyor? Bak Burak önünde B yok.
Tamam var. Beni kaldırma, kaldırma. Çok açıkta öldüm. Beni kaldırma, öleceğim.
Gel artık.
Hey sen niye duvar atmıyorsun ama?
Kendi de itiraf ediyor. Hile ya kanka, o alaka ne alaka diyor ya.
55. HS attık. HS'de ha bak HS'de.
Bak Feysa.
Burak.
Bu da OP oynuyor. Çok iyi.
Aldım.
Gösterme. Ay.
Hala bekle.
Silah yok mu ya? Ya abi silah bakarken.
Biri A'da. Burak güvenmiyor hiç ha.
Allah belanızı versin gerçekten.
Of. Çok saçma bir maçtı ya. Çok mentalimi düşürdü. Eksi 26 yedim şaka gibi. Bu arada net hile ya.
Yani daha kaç kere banlayacağım Riot, gözünü seveyim. 1549 şeyim vardı, paket kaybım vardı ya. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.